Aydınlığın olmadığı bir yerde karanlıktan, karanlığın olduğu bir yerden de aydınlıktan bahsetmemiz mümkün değil. Bu ikisi birbirini besleyen, birbirini içselleştiren ve birbirinden beslenen iki kaynak. Şimdi hayatlarımızda gökyüzündeki etkileri değerlendirirken tasavvufi düzlemde gezegenleri değerlendirirken hem bizlerin hayatında bu gezegenlerin bize yol, rehberlik ettiği, yol gösterdiği, bize farkındalık kazandırdığı ve bizim hayatımızda kendi yolculuğumuzun içerisinde öz varlık bilincine, hakikat bilincine, Allah bütünselliğine, Allah'ın kendi bütünsel sistemindeki yolculuklarına kendi bakış açımızı geliştirebileceğimiz şekilde aynalık ettiğini unutmamamız gerekiyor. Hiçbir gezegen, hiçbir sistem, Allah sisteminde yaratılmış hiçbir döngü insana kötülük etmek, insana karanlığı yaşatmak için bir hizmette bulunmaz. Aksine insana örnek vermek, insanın hayatını kolaylaştırmak ve her şeyi kendi nefs hakikatlerimiz doğrultusunda Allah'ı, sistemi ve düzeni öğrenmek, değerlendirmek ve okumak açısından astroloji noktasında değerlendiririz, içsel bir yolculuk yaparız ve gezegenleri bu noktada değerlendiririz. Mesela bugünlerde bir Mars-Satürn döngüsünün içerisinden geçiyoruz. Peki nedir bu Mars-Satürn? Kötülükler olacak, depremler olacak başımıza. Evet, bunların hepsi dünyada her an oluyor. Ve bunları da konuştuğumuz videolarımızda ne dedik? Olumsuz bir dönemin içerisine giriyoruz. Kendimize önlem alalım. Peki bu önlemi almak yerine korku vorteksinin içine çekilirsek ne olur? Kendi farkındalığımızı, kendi bireysel ilerleyişimizi, kendi döngümüzü görememeye başlarız. Örneğin buralarda şu an gökyüzünde bir Mars-Satürn kavuşumu var. Tam da Mars-Satürn kavuşumunun olduğu bir gün çekim yapıyoruz. Şimdi Mars tasavvufi astrolojide nefstir. Nefsi anlatır. Şimdi insan iradeden oluşmuş, halife bilincinden oluşmuş, madde ve mana alemi arasında dengelerden oluşmuş bir sisteme sahip. İnsten ana yolculuk ettiğimiz muazzam bir sistemin ve döngünün aslında parçalarıyız. Biz Allah'ın mutlak sevgisinden ve nurundan yarattığı parçalarız. Dolayısıyla da zan bizim nefsimizle ilgili. Şimdi hayatın içerisinde belli sınavlara tabi tutuluyoruz ki sonsuz bir hayat var. Sonsuz bir yaşam var. Yani çok basit bir işe girebilmek için, bir işte kariyer sahibi olabilmek için bile yıllarca bir okul okuyoruz. Nefs de bize hayatımızda bir takım sıkıntıları, problemleri, sorunları yaşatmak suretiyle bunlara nasıl tepki verebileceğimizi aslında ölçen muazzam bir mana alemini yaratıyor. Yani evet, gökyüzünde bazı negatif etkiler olabilir. Her an olacak. Hepimizin hayatında bunlar yaşanabilir. Fakat değerli dostum, biz bunlara nasıl yanıt veriyoruz? Etki ve tepki yasası gereği ben mana aleminde seyrettiğim bu sistemlere nasıl bir tepki veriyorum? Bunların içinde kayboluyor muyum? Yoksa bunlar evet olasılıklar dahilinde bu olumsuzlukları yaşıyor. Mesela hepimizin yaşadığı bir ekonomik kriz var şu an. Herkes ekonomik anlamda zorlandığı bir süreçte. Peki ah ah vah vah ben bundan zorlanıyorum, sıkıntı yaşıyorum demek yerine ben ne yapabilirim? Nasıl bir yol alabilirim? Kendi hayatımda tüketimimle alakalı acaba Allah'ın mümin kuluna biçtiği şeylerden çok daha fazlasını bir tüketim toplumu haline mi geldim ben? Bir şeyleri çok mu fazla tüketiyorum? Acaba ihtiyacım dışındakini mi tüketiyorum? İşte Mars tükettiren, harcatan, çok fazla şeyi elinden çıkartan anlamında. Bu hem duygusal anlamda hem madde alemi anlamında. Bu bir örnek tarafı. O zaman ben bazı şeylerde elimdekinin değerini bilsem, bunu güncellesem, revize etsem, kendi hayatımdaki yeteneklerimi kullansam. Bak bu bir bakış açısı. Diğer bakış açısı Mars'la Satürn yan yana geldi. Satürn sınırlar ve kurallar. İnsanı kamille alakalı olan bir döngü. Mars'ın yanına Satürn geliyor Kova'da. Kova yenilenen bir çağa girdiğimizi gösteriyor. Bizim artık eskide kalan alışkanlıklarımızı, eskide kalan davranış kalıplarımızı, eskide kalan bütün döngülerimizi arkada bırakarak ama adet, görenek, gelenek, anenelerimizi unutmadan, değerlerimizi unutmadan bunun üstüne yeni bir sistem inşa etmemiz gerekiyor. Yani hicret etmemiz gerekiyor. İnsan hicret edendir. İnsan kendi yolculuğunu okuyandır. İnsan okuyandır. İkra bismi rabbikellezi. Okuyan. Okuyan insan. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam oku, oku, oku. Neyi okuyayım dedi. Oku. Kendindeki evreni oku, sistemi oku, hayatı oku, hayatın sonsuz tekamülündeki mekanizmaları oku. Yaşatılan her şeyin bir illüzyon olduğu gerçeğini anla.
Kainatı oku.
Kainatı oku. Sistemi oku. Şimdi Satürn'dür bu. Satürn tepe çakrasıdır. İnsanı kamildir tasavvufta.
Dolayısıyla da Mars'ın yanına böyle Satürn'ün geldiği bir dönemden geçiyoruz ve Kova'da. Demek ki eski sistemde düşünen, yenilenmeyi kendine pay biçmeyen, yenilenmeye arkasını dönen, eskide kalmayı tercih eden, kendini yeni bakış açılarına, yeni kalıplara, yeni sistemlere hicret ettirmeyen insanlar için bir Mars-Satürn kavuşumu var. Ne yapacak sen? Putlaştırdığın neyin var? Hayatında patronunu mu putlaştırıyorsun? Eşini mi, çocuğunu mu, kariyerini mi, sağlığını mı, güzelliğini mi, yakışıklılığını mı? Neyi putlaştırıyorsan bununla alakalı olarak bir sınava tabi tutulacaksın. Oysa ki bunların hepsi benim hayatımda aslında, benim hayatımda bana hizmet eden şeyler ve ben hayatımın merkezinde neyi nasıl görüyorsam bunu alemlerde seyrediyorum dediğinde hicret etmeye başlıyorsun. Ve ruhunda o Mars-Satürn kavuşumu seni sarsmasına gerek kalmıyor. Sen sarsılıp kendine geliyorsun ve ben yenilenmeliyim, yeni bir şeyler söylemeliyim. Bakın, astrolojide bizler gaybı bilemeyiz. Gelecekten haber veremeyiz. Astroloji bir kehanet bilimi değil. Astroloji bir ilim. İlim insanlara hizmet etmek içindir. Karanlığı beslemek için değildir. Bakın burası çok çok önemli. Peki burada ne yapabiliriz? Peki diyecekler ki şimdi ben biliyorum ama bir sürü olumsuz haberler, sıkıntılar, problemler gökyüzünde bunları. Evet, gökyüzünü ilimsel olarak okuruz. Ama tasavvufi noktada baktığımızda sen buna nasıl bir tepki veriyorsun? Sen hayatında yeni güncel neler yapıyorsun? Buradaki anahtar sır şu. Eğer ki insan kendi hayatında yenilenmeyi, gezegenin onun hayatındaki etkisini değil, onun insanı kamil olabilmesindeki potansiyeli değerlendirmesi suretiyle, ki bunu ben de söylemiyorum, Muhittin Arabi söylüyor. Bunu başarabilirse, yani hicret edebilirse gezegenleri o etkilemeye başlar. Çünkü gördüğümüz şey bizim evrenler içre evrenlerde kendi beyin sistemimizin, beyin dekoderimizin algıladığı kadar bir mekanizmayı görüyoruz. La ilahe illallah diyen insan modeli teklik bilincini çokluklar aleminde kavramaya başlar. İşte yaşadığımız mutlak sıkıntıların temel sebebi bunların aslında bizlerin zanlarıyla Mars, oluşturduğumuz bir sistemler bütünü olduğunu hatırlamamız için başımıza getirilen bir takım olaylar, kişiler, durumlar üzerinden deneyimlediğimiz konular. Astroloji ilmi ve astrolog, eski adıyla müneccimbaşı, insanlara bunu anlatır. Dolayısıyla da tabii ki Mars-Satürn kavuşumu var gökyüzünde. Sizin önemli bir işe gireceksiniz. Gireceksiniz. Demek ki o enerjiye ihtiyacınız var. Belki o imzayı attığınızda, o işi kabul ettiğinizde, o ilişkiyle ilgili konuya deneyim elde etmeye ihtiyacınız var. Demek ki sizin ilişkilerse girdiğiniz konu bir yenilenmeye ihtiyacınız var. Kariyerse yine yenilenmeye ihtiyacınız var. Tüm bunlara Allah bütünselliğinde bir bakış açısıyla yaklaştığımızda bütünsel sistemi kavramaya başlarız. Ve bu şey gibi nankör kedi diye bir laf var. Hani ben bilmiyorum hangi kedi banka soydu, hangi kedi birini aldattı, hangi kedi hırsızlık etti. Bu da gezegenler de insanlara zarar verirdi. Aynen bunun gibi aslında insanların kendi içinde düşündüğü ve oluşturduğu kavramlar bütünü. Hiçbir gezegen insana zarar verme potansiyeline sahiptir. Gezegen sadece sembolik olarak bir takım olayların olabileceğine, meteoroloji gibi, işte birçok ilim ve bilim dalı gibi aracılık eden ve bunları gösteren sistemlerin adı. Yoksa Mars-Satürn kavuştu deprem oluyor. Hadi canım deprem oluyor diyelim. Ben bir şey diyeceğim şimdi. Bir sürü depremle ilgili bana da sorulan konular oldu. Ben de şu soruyu cevabı verdim. Her an yeryüzü hareketleri oluyor. Erozyon oluyor, deprem oluyor, felaketler oluyor. Dünyada da olmuyor mu?
Doğru, toplumu kitlemişler ya son 2 yıldır 27 Mart'a biliyorsun değil mi?
Gökyüzü. Aynen. Bakın deprem oldu ama nasıl bir deprem oldu? Bilinçlerde bir deprem oldu. Artık bir uyanış döneminin içerisindeyiz ve halife olan insan, halife bilincinde olan insan, Muhammedi şuurda yaşayan insan tüm bu mekanizmaları ve söylenenleri ben kendimi nasıl yenilemeliyim? Nasıl bir farkındalık geliştirmeliyim? Kendi içimde, kendi döngümde, kendi içime düştüğüm, kendimle burun buruna geldiğim ve kendimle savaştığım bütün bu sistemleri nasıl şifalandırabilirim? Hicretimi nereye doğru yapmalıyım? İnsan sürekli bir hicret halinde nasıl? Siz aynı döngüde, aynı sistemde ağaç mısın? Sen taş mısın, toprak mısın aynı yerde kalacaksın? İnsan akmalı, nehirler gibi akmalı. Sonsuz ve özgür ve bağımsız bir döngüde ve düşüncede kendi ruhunu her an sen dostum yeni gelişimlere, yeni farkındalıklara, yeni bakış açılarına açmalısın. Ve bu Muhammedi bilinci hayatımızın içerisinde tecrübe etmeye başladığımız an itibariyle hicretini gerçekleştireceğin Tekrar altını çiziyorum. Hicretimizi gerçekleştireceğimiz bir dönemin içerisine giriyoruz. Hem toplumsal olarak, hem dünya olarak, hem de bireysel hayatlarımızda.
Hem de bireysel olarak. O zaman şöyle bir ipucu verdim, bu çok önemli. Yenilenemeyenler zor bir sınava girecek diyorsun.
Yenilenmeyen insan her dönemde zorlanır. Her dönemde hayatında sıkıntılar yaşar. Yani bu dönem hele kova çağının içine girdiğimiz, böylesine akletmenin, anlamanın ve bilgiye bu kadar kolay ulaşmanın. Bakın, her yerden bir bilgi akışı var. Evet. Çok fazla. Ben de şunu diyorum zaten. İnsana hazmetmediği bilgi, bu çok önemli. Hazır olmadığı bilgi sunulduğu anda bunu doğru kullanamayabilir. Bu kadar çok bilginin de aktarılması ve ulaşılabilir olması da doğru değil. Bu da deccaliyetin beslediği bir kaynak zaten. Çünkü doğru bilgi olduğu kadar yanlış bir bilgi de var hayatın içerisinde ve biz bu yanlış bilginin içerisinden nasıl bir uyanışı hayatımızda gerçekleştirebiliriz? Ve nasıl bir hicretle bu yolculuğun içerisinde kendimizi okuyabiliriz? İnsanın başta söylediğimi yine söylüyorum. Sen değerli dostum, ne zaman bu videoyu izleyeceğim bilmiyorum. Ama izlediğin anda bil ki şu an senin için bir uyanış zamanı, andadır uyanmak. Karar vermektedir, iradendedir. İnsanı haycandan, ben hayvanlara haycan diyorum, haycandan ayıran şey akletme kabiliyetidir, iradedir. İradeyi ortaya koyabilme potansiyelidir. Düşünmek ve objektif düşünebilmektir. Halim esmasıyla birlenir bunlar. Dolayısıyla iradeni göster, kalk. Sıkıntıda mısın? İşinle ilgili bir problem mi var? Ya kalk kardeşim. Ne yapabiliyorsan, o an için elinden ne geliyorsa en iyisini yapmaya çalış. İlişkinle ilgili kendi öz değerine, öz saygına ihanet mi ediyorsun? Seni üzen, sıkan bir şey mi var? Sen bırak, dünyada bu oluyor, korku vorteksleri oluşuyor. Sen bırak. Senin dünyanda, benim dünyamda, Hakan'ın dünyasında, arkadaşlarımızın dünyasında olan her şey bireysel hayatlarımızda verdiğimiz iradi kararlarla dünya daha aydınlık bir yere gelecek. Çünkü hepimizin unuttuğu şey, o kadar toplumsal düşünüyoruz ki bireysel olarak kendi hayatında bir sakal tıraşını olmayan bir insan dünyaya nasıl bir iyilikle yaklaşabilir? Kendine saygı duymayan, ilişkisinde hakarete maruz kalan insan, değerli kardeşim size söylüyorum. İlişkinizde bir dakika, sen benim annem değilsin, babam değilsin, hayatımda neden benim enerjimi aşağıya çekiyorsun diyemediğim bütün potansiyellerde Kendi öz saygına, kendi kul hakkına giriyorsun. Yenilenme bireysel hayatlarımızda başlayan bir döngü ve büyük ve muazzam bir Mehdiyet bilincinin de açığa çıktığı zamanlara doğru giriyoruz. Evet, kıtlık olabilir.
Kainat kapıları açılıyor demiştin daha önce.
Kesinlikle.
Biraz açalım.
Kainat kapıları hicretle birlikte açılmaya başlıyor. Yani şunu anlatacağım. Hepimizin içinde uyuyan ve görmek istemediğimiz küçük bir çocuk var. O küçük çocuğun adı Muhammedi bilinç. Oraya bir dön. Ama ben bunu dediğimde sen ne demek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme Muhammedi bilince çocuk mu diyorsun? Evet, çocuk. Çocuk bakışıyla, o heyecanla, o güzellikle, yeni bir şeyin olabilitesi olduğunun heyecanıyla hayata yaklaştığın her şey hayatında tertemiz ve güzelleşir.
Tertemiz bir şekilde.
Hiçbir bebeğin olumsuz olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Bir çocuğun negatif olarak düşünebileceğini kafamız alıyor mu? Mümkün değil. O zaman yenilen bilincine doğru insanın ve hayatın girebilmesi için öncelikle kendi içimizdeki yosunları, kendi içimizdeki karanlıkları, kendi içimizdeki o kökleşmiş inanç kalıplarından farklı bir şey yapmak lazım. Şöyle başla, evine arabanı kullanırken aynı yoldan gidiyorsun. Farklı bir yoldan git. Bununla başla, yeni bir şey yap ya. Ben astrolog olarak söylüyorum, bir yaşam koçu olarak söylüyorum. Dün söylediklerimiz bugün eskiyor, yenilenmemiz lazım. Yeni bir bakış açısı geliştirmemiz lazım. Evet, dünya kötü bir yere doğru gidiyor. O kötünün açılımını da bilahare yaparız. Kötü neye göre kötü? Bir karanlığa doğru, bir kaosa doğru evet gidiyoruz. Ama bu bizimle alakalı, bireysel hayatımızdaki yaşantılarımızla alakalı. Bireysel olarak biz nasıl kararlar veriyoruz? Hayatımızda neyi değiştirmek ve dönüştürmekten korkuyoruz? Sizin, benim, onun korkularından beslenen bir üst akıl var. Ve bu akıl işte plütonik akıl dediğimiz, deccaliyet mekanizması dediğimiz sistemleri bizlere getiriyor. İşte astroloji haritalarında benim bireysel olarak insanlara anlatmak istediğim, koçluk hizmetinde insanlara anlatmak istediğim şey, sen kendinden kendine hicret etmek zorundasın. Hicret dışarıya doğru yapılan bir yolculuk değildir. Hicret, öğrendiğin bilgiyle aklını, beynini, düşünmeni, ruhunu, zihnini, bütün eşrafını yenileyebilme gücündür ve bu bir kararla başlar. İkra bismi rabbikellezi, oku. Çünkü insan irade sahibidir. Bizlerin hepimiz halife bilincine ulaşabilecek güçte dünyaya gelmişiz.